Evet, uzun bir aradan sonra geri geldim. Okulla ilgili sorunlarım vardı. Bundan sonra hafta sonu sadece video gelecek. Okuldan beşte çıkıyorum. Çekip attıktan sonra zaten yani on iki falan bulur. Ki ben on ikide uyanık kalamıyorum. Neyse, bugün ikinci adadaki boss'tan, bosslar için size taktikler vereceğim. Ne yapıyorum, neler kullanıyorum gibi. Şuradan da göstereyim. Sadece Jumble şu an açık. Gördüğünüz gibi. Örneğin çoğunuzun zor, çoğumuzun zorlandığı Digimigreat yani Kekeme Ejderha ile başlayalım. Bu arada hem D L C hem D L C olmayanlar için taktikler vereceğim. D L C'niz yoksa Cheese alabilirsiniz. İkincisi ya da Crackshot alabilirsiniz. Çoğu kişi otomatik önermiyor ama ben niye almanızı önerdiğimi şimdi göstereceğim. İksirlerden, em, bu D L C'de şey yapabileceğinizi düşünüyorsanız işte birinci evrede göreceksiniz birazdan. Pilleyebileceğinizi düşünüyorsunuz. Kalbi alın. Ama eğer diyorsunuz ki yapamayabilirim, o zaman her türlü şu Pre Sugar'ı, yani şu ikisinden birini alın. D L C'deysiniz. Değilseniz zaten bunu alabiliyorsunuz. Ben şimdilik bunu kullanacağım. İkinci süper. Başlıyoruz. Bu arada o bu arada bu save ana save'im ama değiştirdiğim bir ana save'im. Ha işte şu, şu şeyleri pilleyebileceğinizi düşünüyorsanız şey yapın. Şarjla bu ilk evreyi ve ikinci evreyi şarjla bitireceğiz. Taktiğini çözdükten sonra çok kolaylaşıyor boss. Ben de önceden çok zorlanıyordum bu boss'ta. Kafayı yiyordum falan. Ha tamam, şimdi bu evrede Roblox'da ben zorlandığım için Crackshot alıyorum. Ama sadece bu evre için bu. Şu elemanlar geldiği zaman bulunduğunuz yönün tersine zıplayın. Bazen kafam karışabiliyor ortadayken. Ve şimdi tekrar şarjı geçiyoruz. Şu şeyleri vurmayın toplara. Bölünebiliyorlar.
Şu süperi kullanmak için kullanıyorum burada. Gördüğünüz gibi bölünüyorlar. Hassaslı ucundan yedik ama geçtik gördüğünüz gibi kolay bir şekilde. Burada bunlar benim komplarım. Yani bunları kendim kullanıyorum. Sizin farklı komplarınız olabilir ve farklı geçtiğiniz komplar olabilir. Bunları yorumda, yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine de yüksek suyu kolumu da yükselttim yani, güzel. Evet, şu anda da Baby Clown'dayız. Bütün boss'u şu an burada gösteremem bu arada. üç tane göstereceğim. Ya da iki tane, şu an bilmiyorum tam olarak. Burada Boomerang, burada Boomerang alın ve şunu alın. Bu ikisini alın. Burada iki seçenek vereceğim size, yani hangisi daha rahat ettirirse. Ya Smoke Bomb alın ya da Chalice alın yani. Ama bence Smoke Bomb daha mantıklı. Tabii sizin düşünceniz. Abi de ufak bir eğlence yapmak istiyorsanız bazı şey yapabilirsiniz. İlk evde onun olayını anlatacağım şimdi. Evet. Bu evrede mesela bazı şey yapabilirsiniz yani. Evet. Şu yukarıdaki lam ampul elemandan şey oldu. Güzel. Geçemeyebiliriz bu arada. Bu kısmı şu anda ölebilirim. Tamamdır. İkinci evre bizi zorlayabilir. Hayır. Oo. Lütfen tekrar aynı yerde çıkma. Niye tekrar aynı yerde çıkıyorsun? Bunun altında sadece böyle durun. Orada Simple'da bunun altında bulunamazsınız. En aşağıda bulunuyor. Güzel. Son evreye geldik. Bekliyoruz. Hadi elemanım. Hadi adamım. Gel. Buna böyle sıkıyoruz. Şu platformun üstünde kalmaya çalışın. Aşağıdaki trende barınmanız aşırı aşırı zor. Hepsi biriktiği zaman ilk atışta geldiği zaman bastım.
Bu arada bunları illa kesmenize gerek yok. Elim ayağıma dolaşıyor. Yani bunları illa kesmenize gerek yok. Aşağıdan tren gelince bunları zaten yok ediyor. Bunu da bu şekilde geçmiş bulunuyoruz. Bir saniye. Oyun bildirimiymiş. Ve sırada Dododex Bon Bon var. İlk geldiğiniz zaman bununla başlayın. Bu elemandan şeyleri alın falan. Hatta size bir şey göstereyim. Şu Digimon Great ve şu kuşu yendiğiniz zaman gökkuşağı köprüsü açılıyor. Ve bu kızdan bir altın kazanıyorsunuz. Bir de şu sirkin arkasında bir eleman var. Bu eleman da şeyi açıyor işte şu. Şu elemanların dördüncüsünü buluyorsunuz. Onlar da şarkı söylüyor. Onu da yaptıktan sonra görürsünüz. Bu arada Boomerang ve Cheese alıyoruz. Cheese alıyoruz. Bu önemli. Ve Smoke Bomb'da kalıyoruz. Aynen, bu eleman. Bu arada bu elemanı sadece böyle döngüyü alarak rahatça kesebilirsiniz yani. Fazla uğraşmanıza gerek yok. Okey, çikolata adam geldi. Pek sevdiğim eleman değil kendisi. Aynen. Tamamdır. Bu eleman zaten kolay. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bu eleman Simple'daki Simple versiyonundan daha kolay. Niye bir canım kaldı? Bu çok kötü oldu. Burada full cheese'dayız. Evet. Yine kovalamacalar, kovalamacalar. Bu arada tam ölüyordum. Yoksa ölecektim. <gasps> Tam ölüyordum bu arada. Tam ölüyordum burada. Ciddiyim, tam ölüyordum.
Bu üç boss benim sevdiğim bosslardan. Digimon Great'i başta sevmiyordum ama sonradan sevmeye başladım. Bu arada Cuphead'den başka bana oyun öneride bulunabilirsiniz. Ama çekit, kısa bir şekilde çekilebilecek oyunlar olursa sevinirim yani. Böyle on dakikada falan rahat çekilebilecek bir şey olursa. Yani bir bölüm çekip bir böl-, bize beraber oynayıp bitim şey olacaklar değil de böyle. Bir bölümü kısa sürecek. Bu kısmı çok boş yaptım ya. Bir de hikayeli bir oyun atacaksanız o oyunun Türkçesinin ol-, olması olursa sevinirim. Ben çeviri yapmayı bilmiyorum çünkü. Neyse bugünlük de bu kadardı. Benden bu kadar. Yani biliyorsunuz. Like atın, abone olun falan. Haydi görüşürüz.